Seda ikinciyi soktu. Merve kazandı.
Ya çok hırs yaptım, çok istedim ya. Olmadı. Sinir oluyorum böyle heyecanlı şeylere. Gıcık oldum ya. Girmedi, girmedi, girmedi deliye yani. Girmedi yani. Of ya. Ama of ya, of ya. Of ya. Of ya, of ya deyip duruyorum deminden böyle. Ya of ya.
Off Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen olsaydın o
Sen onu geçmiş olsaydın bitmişti iş.
Ya of ya.
<laughs> Ne oldu biliyor musun?
Ya of ya. Ya of ya. Ya of evet ya. Of ya dedim ben. Of ya dedim, of ya dedim. Tamam mı? Of ya deyip durmayın dedim. Of ya, of ya, of ya. Ya nereden o labirent çıktı ya? Ne o ya?
Evet ya.
Ya Of ya.
sendin.
Öndeydin.
En iyi sendin.
Of ya.
Of ya. Biz artık Seda'nın ismini Sarı Şeker Seda'dan Of ya Seda'ya döndürdük. Sürekli of ya diyor.
Ama niye? Kıl payı dünkü oyunu kaçırdım diye.
Of.
Panik atak oldum diye.
Nasıl kaçırdın Seda ya?
Of ya. Ya of ya.
Hadi hep beraber. Of ya. Of ya.
Ya of ya. Of ya. Ya of ya.